Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Ee, bugün yine sizinle bir tarifle karşınızdayız. İçecek dersimizde limonatalar ve işte kahvedir veya farklı içeceklerin konuları geçiyor. Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Limonatanın nasıl yapılışıyla alakalı öğrencilerimize göstermek maksadıyla ve sizlerle de paylaşayım dedim. Malzeme olaraktan beş adet limonumuz var. Ben önceden dört tanesini rendeledim vakit kaybolmasın diye. Bir tanesini göstermek için bıraktım. Bir bardak yine şekerimiz var. Bunun ölçüsünü açıkçası kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir bardaktan yaklaşık olarak bir parmak kadar eksik olaraktan bizim için ideal oluyor. Siz daha şekerli seviyorsanız tam doldurabilirsiniz. Şimdi öncelikle limon kabuklarımızı rendeleyerekten başlıyoruz. Dış kabuklarını. Yalnız rendelerken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Dışının sarı kısmını sadece alıyoruz. Şu içerideki beyaz kısmı kesinlikle aldırmıyoruz. Beyaz kısmı aldırırsak limonatamızda acılaşma olacaktır. Acılık formunu veren kısım burasıdır. Ondan dolayı burasını rendelemiyoruz. Sadece dışındaki sarı kısımlarını rendeleyeceğiz. Hızlı bir şekilde rendeliyorum. Daha sonra rendelemiş olduğumuz bu limon kabuklarını, sarı kısmını şekerle birlikte ezeceğiz kabımızda. Pratik ve lezzetli bir tariftir. Yapımı kolaydır. Ee, yalnız bekleme süresi birazcık değişebiliyor. Ee, ne kadar uzun süre şekerle harmanladıktan sonra bekletirseniz o kadar lezzetli oluyor. Ee, benim için şu an açıkçası pek vaktim olmadığı için bir yarım saat kadar dinlendirmeye tabi tutacağım. Ondan sonra suyla birlikte harmanlayıp bir on on beş dakika daha o şekilde dinlendirip ondan sonra servise sunacağız. Şöyle karıştırma ve ezme kabını alıyorum burada. Şekerini de döküyorum. Şöyle üzerine. Ondan sonra bir havan eliyle birlikte şöyle karıştırıp bunu bir güzel bu şekilde ezeceğiz. Buradaki maksadımız limon kabuğundaki aromanın şekere geçmesi, bu aromasını vermesi ve limonatanın asıl lezzetini sağlayan kısmın bu kabuklar oluştuğunu daha önce de söylemiştim. Bunun şekere geçmesi. Ne kadar iyi ezer karıştırırsanız lezzeti o kadar güzel olur.
Bu şekilde ezdikten sonra yarım saat kadar dinlendirmeye alacağım bunu. Dinlendirme işleminden sonra suyla karıştırmadan önce tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik videoyu durduruyorum. Tekrar merhaba. Limonumuz dinlenirken ben de orada beş adet limonumuzun dördünü sıktım. Bir tanesini de örnek olaraktan ayırdım. Bunları da sıkıyoruz. Limon suyumuzun üzerine ekleyeceğiz. Şekerimiz ve limon kabuklarımız yaklaşık olarak yarım saat kırk dakika kadar dinlendi. Şimdi geri kalan işlemimizi yapalım ve tekrardan bir on beş dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Şimdi limon suyumuzu şeker ve limon kabuğumuzun üzerine ekliyoruz. Ve bir çırpma teli yardımı ile çırparaktan şekerini eritmeye çalışacağız. Limon suyumuz e, taneli de olabilir, çekirdekli olabilir, e, problem değil. En son süzme işlemi yapacağımız için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Şimdi yaklaşık olarak bir bir buçuk litre kadar suyumuzu ilave ediyoruz ve şekerini eritiyoruz. Ben bir buçuk litre kadar su kullandım. Siz limon aromasının daha baskın, e, hissetmek istiyorsanız bir litreden de yapabilirsiniz. Genelde uyguladığım bir buçuk litre olduğu için yine videoda da bir buçuk litre üzerinden gösteriyorum size. Şekerin erimediğini fark ediyorum. O yüzden biraz daha karıştırmaya devam edeceğim. Bu işlemden sonra tekrar bir on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Ondan sonra süzme aşamasında tekrardan devam ederiz. Evet, dinlendirme süremiz doldu. Şimdi süzme aşamasına geçeceğiz. Ee, elimize almış olduğumuz ince e, süzgeçli bir süzgeçle süzme işlemimizi yapıyoruz. Sonrasında servisine geçeceğiz. Böyle rengi, aroması gayet güzel. Buradan da sürahimizi alalım.
Şimdi sunuma geçiyoruz. Uygun bir bardak alıyoruz. Ve istediğimiz porsiyonlarda ayarlayacağız kendimize göre. Ben bu tarz bir bardak tercih ettim. Ve bir de pipetle sunuma hazır hale getiriyorum. Rengi gayet güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.